Fenerbahçe her futbolcunun hayalidir.
I remember when, I remember when I lost my mind.
Samet, hayırlı uğurlu olsun peki.
So pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. And when you're out there,
Fenerbahçe'nin öncelikle bünyesinde olduğum için çok mutluyum.
but
Fenerbahçe her futbolcunun hayalidir Fenerbahçe kulübünde oynamak. Benim de hayallerimden birisiydi aslında. Bunu gerçekleştirdiğim için çok mutluyum.
does that make me crazy? Does that make me
Ve gerçekten çok büyük bir camiaya geldim. Bunun farkındayım. İnşallah iki taraf için de hayırlısı olur.
crazy? Possibly. And I hope that you are having the time of your life. But think twice. That's my only advice. Come on now, who do you think you are? <laughs> Bless your soul.
Buraya gelmeden önce takımda tanıdığım isimler de var, arkadaşlarım var. Onlardan duyduğum, çok iyi bir hoca olduğunu duydum, çok iyi bir insan olduğunu duydum.
Crazy. I think you're crazy.
Yani onunla çalışmayı çok istiyordum. Yani bana bu fırsat geldi. Bunun için çok mutluyum. İnşallah ondan çok güzel şeyler alacağımı düşünüyorum. Kendimi geliştireceğim inşallah.
My heroes had the heart to lose their lives out on a limb. And all I remember is thinking, I want to be like them. Ever since I was little, ever since I was little, it looked like fun.
Fenerbahçe dediğim gibi gerçekten Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesi. Ya burada oynamak inanılmaz bir şey. Yani Şükrü Saracoğlu Stadyumu'nun o atmosferi falan, bunu tarif edemem. Buraya ben deplasman takımı olarak geldiğim zaman bile o heyecanı görebiliyordum o tribünlerdeki. Şimdi kendi evim gibi oynamak tabii bana ayrı bir motive katacağını düşünüyorum. Sabırsızlıkla taraftarımızın önüne çıkmayı bekliyorum.
Probably.
Ben hayatım boyunca bana güvenenlerin hiçbir zaman güvenini boşa çıkarmadım. İnşallah taraftarlarımız da bana güvenirse onların güvenini boşa çıkarmayacağım. Sahaya çıktığım zaman her zaman savaşan, asla pes etmeyen ve vazgeçmeyen bir Samet izleteceğim.